BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de cumartesi akışı devam ediyor. Şu anda saat 15.14. Piyasalar sakin gibi görünse de perde arkasında ilginç hikayeler var. CoinDo'ya göre son günlerde bazı yatırımcılar altın ve gümüşteki zayıf performansı fırsata çevirip kripto tarafında farklı bir yol deniyor. Haberde anlatılan tablo şu. Klasik güvenli limanlar kısa vadede beklenen hareketi yapmayınca arbitraj kovalayanlar bu varlıklardan çıkıp kripto piyasasında daha hızlı dönen alanlara yöneliyor. Özellikle topluluk gücüyle öne çıkan Patos gibi projeler yüksek risk ama aynı zamanda yüksek tempo arayanların radarına girmiş durumda. Bu aslında bize şunu söylüyor. Para her zaman hikaye arıyor. Hikaye durgunlaştığında yön değiştiriyor. Altın ve gümüş uzun vadede yerini korur mu? Büyük ihtimalle evet. Ama kısa vadede kripto piyasasının sunduğu hareket bazı yatırımcılar için daha cazip geliyor. Tabii burada denge önemli. Hızlı kazanç ihtimali kadar sert dalga riski de var. Peki sen ne dersin? Geleneksel tarafta sabır mı yoksa kriptoda fırsat kovalamak mı sana daha yakın? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Dans pistine yakışan bir parça geliyor. Bu arada blocktube.tv'yi GMMan üzerinden de izleyip dinleyebileceğini hatırlatayım. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi müzikle devam ediyoruz.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Boom.